Biliyor musun? İnsanın hayatta en çok unuttuğu şeylerden biri de değer bilmek. Çünkü çoğu zaman değer kaybettikten sonra anlaşılıyor. Mesela yanımızdaki arkadaşımızı, ailemizi, sağlığımızı. Varlıklarında çok sıradan gibi gelse de yokluklarında koca bir boşluğa dönüşüyorlar. Değer bilmek aslında sadece teşekkür ederim demek kadar basit bir şey olabilir. Bir dostunun sana zaman ayırmasına, annenin yemeği hazırlamasına, hatta güneşin her sabah yeniden doğmasına bile şükredebilmek. Bunlar küçük gibi görünse de ruhu zenginleştiren şeyler. Ama şunu da unutmamak gerekir. Değer bilmek tek taraflı olmamalı. Hem karşındakine kıymet vereceksin hem de kendi değerini bileceksin. Çünkü insan önce kendisine değer vermezse başkasına vereceği değerde de eksik kalır. Evet, ne dersiniz? Sizce insanlar daha çok kendilerine mi değer vermekte zorlanıyor yoksa yanlarındaki insanlara mı? Yorumlarda buluşalım.